Şu anda Tigre, Buenos Aires'e 35 kilometre kadar uzaklıkta buranın Venedik'i denilen bir yerleşim yeri. Sayısız kanal var. Yani kaynaklara göre 5000 tane kanal var. Şu arkamızdaki Sarmiento kanalı en geniş kanallardan bir tanesi. Bunlar Parana Nehri ile Uruguay Nehri'nin birleştiği bir delta oluşuyor. Ve bu delta sonrasında Rio Plata'yı oluşturup 250 kilometre kadar daha aktıktan sonra Atlantik Okyanusu ile birleşiyor. Arkamda gördüğünüz şöyle adalarda evler var. Şu şekilde her evin bir iskelesi var. Pandemi öncesinde fiyatlar oldukça uygundu. Şimdi biraz daha yüksek ama burada yaşam keyifli görünse de hava hep böyle berrak, güzel, manzara muhteşem olsa da zor biraz. Çünkü bazen rüzgarın etkisiyle nehir delta suları yükseliyor ve buradaki evlerin altlarına kadar sular gelebiliyor. İskelelerin yüksekliği çok net anlaşılmasa da evler 1,5 metrelik bir platform üzerinde, ambulanstan tutun da okul servislerine kadar, süpermarkete kadar her şey teknelerden oluşuyor. Etrafta çok fazla ceviz, badem ağaçları var. Ortanca ve aynı zamanda böyle bitkiler, yerel bitkiler acayip fazla var. Ginestra'dan hakaranda ağaçlarına kadar acayip güzel bir görüntü var. Her evin şöyle bir iskelesi var bakın. Tekneniz yoksa, kendi tekneniz yoksa da aynı zamanda dolmuş tekneyle gelebiliyorsunuz ve seyahat edebiliyorsunuz Tigre'de. Tigre'den sevgiler.